Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Katar merkezli Al Jazeera, Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ı bu beş yolla yenebilir. Katar merkezli medya kuruluşu Al Jazeera, ikinci turda Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ı beş yolla yenmeye çalışacak başlığını kullanarak dikkat çekici bir analiz yayınladı. Cumhurbaşkanı seçimleri ikinci turu için geri sayım devam ederken, Katar merkezli Al Jazeera, dikkat çekici bir haber yayınladı. Haberde, Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ı beş yolla yenmeye çalışacak başlığı kullanılırken, muhalefetin adayı yirmi sekiz Mayıs'taki ikinci tur seçiminde tonunu sertleştirdi. Kılıçdaroğlu, çok daha sert bir tutum sergiliyor fakat bu yeterli olacak mı? Eski bürokratın rakibini koltuğundan etmek için beş seçim stratejisi denildi. İşte Al Jazeera'nın Kılıçdaroğlu için sunduğu beş yol: bir. Mülteci karşıtı duruşu sertleştirmek. iki. İmajını değiştirdi. İmamoğlu'nu kampanyasında kullandı. dört. Oylara sahip çıkacak. beş. Seçmen tabanını canlandıracak.